Selamünaleyküm değerli dostlar, güzel insanlar. Kral Kuşçu TV'nin güzel insanları, takipçileri, takipçi olmayanlar. Gününüz hayırlara vesile olsun. Bugün Gazi abinin yanına geldim. Özel beni davet etti. Sağ olsun. Diyor ki ben kuş uçuracağım. Gel izleyelim. Kaç tane kuşum var abi? Hazır.
Abi hazır. Vallahi bura hep tüle uçuyor işte. Tüle bekliyor. Bura hep hazır. Hep teke düşürdüm bir senede.
Tamam.
Oyuna başlamış kızlar ama uçan şimdi iki tane var, üç tane.
İki tane. Evet arkadaşlar.
Estağfurullah. Hatta dört tane.
Dört tanesi var. Bu tülekte tüy zamanı herkes uçurmaz. Burada da kral kuşçular var. Tanıyorsunuz arkadaşlar. Besim Baba ve Yıldırım abi.
Herkese selamlar.
Besim Baba.
Selam.
Herkese selam. Evet, bu da bizim yakışıklı kardeşimiz Kalender. Vahşi, hayvani, romantik, cazibeli. Kral kuşçu. Gazi abi. Gazi abi önce bir kuşlarına bakalım.
Abi dumanlarım var.
Evet, bunlar mı uçuracaksın?
Abi.
Dur. Uçacak kuş hangisi?
Vallahi bunların ikisi abi, hangisini seç.
Dur. Şu tepeliğe bir kapak yapalım arkadaşlar. Böyle. Dur. Vay vay vay. Arkadaşlar uçacak kuşumuz bu olsun. Ben bunu seçtim. Gerçi saz kanat da güzelmiş ya.
Onu da kaldırırız. Zaten kaldırırsan kuşlardı.
Sen hangisi? İkisi aynı kan mı?
Aynı.
Aynı yerden, aynı damar.
Aynı ana babadan. Aynı.
Benim yoksa beğendiğim kuştan mı? Doğru söyle.
Onlardan hemen hemen.
Hemen hemen orada.
Ya.
Tamam arkadaşlar, tepeli seçtik. İnşallah.
İnşallah.
Kanatlarına bakabilir miyiz abi?
Arkadaşlar kuyruğu başlamış vallahi.
Tüleyini. Dur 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 dur. Ya, incitme. Evet. Arkadaşlar kuş biraz herhalde tülekte mi?
Hafif hafif.
Kanatlarına bakıyoruz. Bu tüleye girmemiş abi.
Girmedi bunlar, girmedi. Bak kuyruğundan sadece hafiften.
5 tane girmemiş.
Ya.
Hafif girmiş. Tamam arkadaşlar. Evet, bir değnekle kuşumuzu şu an kaldıracağız ya da Gazi kardeşim nasıl kaldırıyor? Millet kuş izlesin inşallah. Kaç tokadı var bunun?
Tokat var canım ya.
Hadi yavrum. Kuyruğu yok.
Kuyruğu yok ya.
Ama 5 şekeri var.
Başladı hafiften.
Evet, 15 dakika kuşumuz uçsun. Gezmesi var mı bunun?
Var, geziyor. Bak gezişi seferden sonra gör.
Geziyor mu? Tamam. Tamam. Nereden geliyor? İlk önce onu bir söyle.
Normal buradan geliyor abi, şöyle.
Şöyle mi geliyor? Tamam. Biz burada oturalım.
Otur abi.
Sohbetimizi yapalım.
Yemeğim de geliyor.
Yemeğimiz de geliyor. Onu da çekeceğiz.
Izgara yapıyor size ya.
Valla dün ya benim kaynanam beni seviyor Gazi.
Ama hazırı geliyor.
Dün de bir yerdeydim.
Vallahi bak.
Sağ olsun et yaptılar böyle.
Güzel abi.
Çok güzel.
İyi iyi.
Ha, bu gidişle kilo alacağız. Besin <laughs> bakayım.
Bak bak bak. İzmir çıktım ben.
<laughs>
Zafer abi gezme nasıl? İyi geziyor mu?
Türkiye'deki sağ olsun iyi baktılar bana.
Bakacağız inşallah.
Bak gidişe bak gidişe.
Bakalım. Bunların anne babalarını da görebilir miyiz? Bu daha gelmeden insanlar görsün.
Gel göstereyim.
Ama arkadaşlar kesinlikle söylüyorum.
Gel göstereyim.
Buraya çalmaya sakın gelmeyin. <laughs> Kuşu gördükten sonra bu adam tehlikeli, silah milah her şey var.
Baba bu abi. Baba bu.
Vay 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 maşallah. Torun mu bu? Vay.
Yok abi baba gerçek baba o.
Arkadaşlar şu kuşa bakın. Kuşun duruşuna arkadaşlar. Vay maşallah. Vay vay. Dur dur abi dur dur dur. Kaldırma ya kaldırma. Yerde duruşu yeter kuşun. Arkadaşlar bakın. Vay maşallah.
Kardeşi de damızlık abi şunu bıraktım bak.
Vay maşallah. Vay maşallah. Arkadaşlar şu kuşun duruşuna bir bakın, tipine. Emeğine sağlık kardeş.
Kardeşi de güzel.
Kardeşi de bu.
Damızlık bıraktım ha.
Damızlık bıraktı. Bak dinle. Ben bir tane erkek beğenmiştim sende. Bunlar onun torunu mu?
Yok biraz var ya bir yerden var. O burada var.
Peki dişi hangisi o uçurduğumuz şu anki kuşun?
Ha tamam diş içeride abi.
Dişisine de bakacağız arkadaşlar. Ben yalnız erkeğe hasta oldum. Onu da sana söyleyeyim Gazi.
Ha erkek ayıp ediyorum ya erkek ben göstereyim.
Yo yo almıyorum ya. Hemen de veriyor. Gönlü bol kardeşim. Almam, sana kıyar mıyım? Sana layık kardeş.
Abi onun anne şu dişi. Kırkanat abi işte kırkanat buradan geliyor.
Tamam. Birisini baba gibi attı, birisini de böyle attı.
Ya.
Peki damar olarak nereye dayanıyor bu? Gazi?
Kime mi dayanıyor nereden mi?
Mesela
Abi anne Erhan Baharlı'dan geliyor.
Almanya.
Yok Hollanda'da. Şimdi Türkiye'de Nevşehir'de.
Evet.
Baba da Semih Baharlı'da.
Birbirine vurdun.
Evet.
Karıştırdın, çorba yaptın.
Ya oradan denedim.
Tamam.
O da tuttu.
Afiyet olsun.
Güzel tuttu valla.
Tuttu.
Beğendim valla.
Heh, tuttu.
Elimde ömür boyu da tutarım artık o Baba Erhan Baharlı.
Baba neydi dedin?
Semih Baharlı.
Benim Türkiye'de konuştun.
Ha ha. Seni görmüş ya Türkiye'de o.
He ama Almanya'da kalıyorsun.
Almanya'da kalıyor evet.
Evet Semih.
Amcasının oğlu o bir akrabası da Nevşehir'de kalıyor. Hollanda'daydı.
He. Ana da değişik.
Nevşehir'e dönüş yaptı. Oradan gelme evet. Onların eski soylarından.
Ana baba.
Değişik yani aynı damardan değil.
Gerçekten kuşu beğendim ama dua edelim ki daha çok beğenmeyeyim, yoksa elinden alacağım.
Ya. Vallahi. Bu ananın şeyi var ya. Vallahi masisi var ha. Babanın da gerçi de. Ana gerçekten güzel kuş abi.
Ana daha güzel diyorsun.
Baba da ya. Baba da güzel, ana da güzel.
Baba bir zamanlar iyi pehlivandı babası.
Vallahi iki taraftan tuttu vallahi.
Baba iyi pehlivandı.
Oynuyor muydu?
Oo.
Daha halen oynuyor mu? Kaç yaşında baba?
Kim baba uçurmuyorum babayı ben hayatta dışarı çıkarmıyorum ya.
Allah Allah.
Vallahi babanın bir dişisi vardı. Aha burada ra yakalamış.
Rat yakalamış.
Ya gittim özel Semih abiden diyor dumanlı dişi getirdim onun için özel.
Ha. Peki şunu sana söyleyeyim. O beğendiğim erkek ne oldu? Daha yaşıyor mu?
Abi onu elimizden aldılar.
Kim aldı?
Ya bir yere emanet verdik de. Vallahi geleceğim geleceğim gelmedi ya. Şimdi yavruları varmış.
He.
Da dede burada ya. Dede burada.
İşte o dedi. Hatta ben dedim şuna verirse vurursan bana da şey yap dedim.
Ha bak. Dedeyi görüyor musun? Yerde. Tülekte biraz.
Bu da onlara dayanıyor.
Ya. Dayanıyor hemen hemen. Hepsi aynı kuşlar adamların ya.
Arkadaşlar şu güzelliğe bir bakın. Vay maşallah. Gerçekten süper kuşları var kardeşimin. Aa, gönlünce olsun. Güzel kuş da uçuruyor yani. Kuşların duruşları yetiyor yani. Maşallah.
Orada kaldı. Değil mi normal? Şey nerede orada? Arada tepenin içinde
Neyse bizim kuşu seyredelim bir.
akşam kuşu bu kadar olmuş bu.
5 dakika oldu herhalde kuş havada.
Hazır kuş.
Kaç dakika oldu? 7 dakika oldu.
Oldu mu? Yok 5 dakika 2 3 dakika.
Abi çekime başladım. 2 dakika 5 dakika oldu. Şunu ne zaman atacaksın?
Bir oynadı onun torunu. Vallahi damızlık bıraktım çakmakla.
Hangisinin?
He.
O dedenin.
He. Vallahi bak.
Neye vurdun yine?
Onu çakmaklı dişime vurdum.
Çakmaklı dişine vurdun.
Ya.
Abi sen kanı kana gittin mi hiç? O babanın dişisi var mı?
Ya gitti yavrular öldü abi. Vallahi öldü. Torunu var ya.
He.
Şu. Gel hatta onu da vermiştim sen.
Ya kuş şimdi gelecek ha.
Gel daha yok. Bu yavru atayım bak. Nerede o ya? Aha abi torun işte bu.
He. Dur kapıda.
Vallahi girdim yavru çarpmadı. Çıktı yavruları öldürdü. Ondan sonra daha atmadım. Geç kaldıydı.
Şu değil mi?
Evet bu abi. Ama gireceğim.
Ama bu dişi.
Bu dişi o da erkek.
Peki bu dişi demin ki o yo bunun babasına girmedi mi?
Dedesine girdim. Yok o girmedim. Daha hiç girmedim.
Niye?
Vallahi abi denemedim ki hangi birini deneyim ya. Elimde bir sürü kuş var vallahi.
Peki aynı soya dayanıyor mu o diş?
Hemen hemen dayanıyor evet. Bak bununla bu senin beğendiğin iki erkek vardı zaten.
Bu dişi.
Biri de geliyor.
Ha, biri o.
Evet.
Ama ben bugün o ilk kez gördüm o erkeği.
Hangisini? Çakmalı, dumanlı.
Yo senin dumanlı var ya.
Dumanlı ben göstermedim sana bu sefer. Yavrudaydı o zaman.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Kalle Şerif.
<laughs> Daha var ya. Daha nerede ha? Bu İngiliz.
<laughs> Vallahi görseydin. Yo ben
Abi çok kuşum var da mesela emanet yerlerinde de var ya.
gerçekten çok beğendim kardeşim.
Biraz arkadaşlar emanet götürüyor.
Gönlünce olsun. Şu da onlardan herhalde. Şu diş.
Ya ha boynunda hafiften bir arıza gibi bir şey vardı.
Gök. Arkadaşlar kuştan biraz anlıyoruz da.
Ya. Abi çok güzeller de çok sinekte oynuyorlar, indiriyorlar sonra çok havaya gidiyor. Atmaca burada biliyorum yavruyken mahvediyor ya vallahi.
Atmaca alıyor. İnşallah.
Beni fazla çekme git dumanlıyı çek ya.
Arkadaşlar ya şimdi
Kuşçuların kralını çek ya.
evet kuşçuların kralını çekiyor.
Ağzı laf yapan adam çek arkadaş. Biz de ağzımız pek laf yapmıyor.
Biz yaşlanmışız biz.
Ha, Besim abi
Vallahi
Biz gençleri seyrediyoruz artık.
konuş.
yemin ediyorum kuşun var ya kanını biliyor adam ya.
Ha, kuş uçuruyor.
Biz gençleri seyrediyoruz.
Vallahi.
Çıktın ya yerine biliyorsun ya.
<laughs>
Hediye istedi mi?
Kim?
İstemedi mi?
Yok istemez vallahi istemez.
Besim.
Hiç hayatta vallahi ister.
İsterse veririz abi.
Sen sigara mı başladın?
Yok abi ne Allah göstermesin.
<laughs> Millete
Yok.
Çağırayım abi.
teklif ediyor.
Yok aman. Böyle teklif edemiyorum.
<laughs>
Burada boş paketi bulun
Kuş çağırayım mı?
Ha?
bulun diyor.
8 dakika oldu. 2 dakika daha dur. 8 dakika mı oldu?
Kuş. 9 dakika oldu. 10 dakika sonra yok. 15 dakika. Şimdilik arkadaşlar bir bölümü böyle muhabbetle geçirdik. Kuşlarımıza baktık. Hangi kuşu uçurduğumuzu gösterdik. Ha, ikinci bölümü de
Kümese de göstereyim. İkinci bölüme geçelim.
öyle yaparız. Sen burada da şimdi kuşların var değil mi? Bunlar uçum kümesleri arkadaşlar.
Abi burası boş.
Gazi Baba'nın
Burası boş. Kuş yok şu an. Burada abi zaten oynattık, atmacanın almadıkları var. Vallahi hep tülekteler. Şu erkek güzel oynadı ha. Vallahi bak.
Tüleye atmışsın.
Şahidi var abi. Ya tüle şey etti.
Bu da o erkeğe mi dayanıyor?
Onlara değil, ikiyüzlüklerime dayanıyor. Miskilere.
200'lük.
Miskiler öyle diyorlar vallahi. Onlara dayanıyor. Semih abinin bunlar. Bak mesela vallahi 50-60 metre oynattık ya. Vallahi bak.
Peki oynayışı nasıl? Deparlı mı?
Çok güzel.
Böyle oturaklı mı?
Vallahi çok güzel. Sesinde biraz kırıklık var bunda biliyor musun?
Ha,
Bunun şeyini atmaca aldı. Eşini.
evet.
Ondan sonra zaten bir yavrusu bir bacısı daha başladı. Ya arkadaşlara vereyim.
Hmm.
Vallahi bir de kıramadığım için şimdi vallahi veriyoruz abi ya.
Aynen, aynen.
Burayı hep başlattım vallahi. Çok güzel.
Arkadaşlar duyuyorsunuz.
Sen abi şey vallahi Yıldırım abi izledi. Çok beğendi evet.
Bunu. İstemedim.
İstiyor canım, istedi canım.
<laughs> Eyvallah.
Da zaten. Bro vallahi atmaca bu sana, atmaca bizi unuttu ya.
Şükür.
Unutturdum ya.
Vallahi bana her zaman geliyor.
Vallahi.
Benim sana getirdiğim o beyazı verme de. Hangisini verirsen ver.
Yok verecek kuşlarım var ya.
İnşallah bir bakacağız. Evet. Bunlar da köpekler de büyümüş abi. Maşallah.
Hayvan oldu şuna baksana abi.
Vay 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 vay.
<laughs> Daha, abi ne zaman doğdu biliyor musun? 12. ayda, 12. ayın sonunda doğdu. Yok sonunda doğdu.
Arkadaşlar.
O civarlarda doğdu ya.
Vay maşallah. Abi bu ne ya? Arkadaşlar dev kangal. Bakın bakalım.
50 kiloya yaklaştı abi. 50 kilo olmuştur. Geçmiştir bile.
Bu benim orada hani sen dedin ben bunu seviyorum diye. Bu o mu?
Onu verdim ya. He yok o küçük.
Buradan çıkardın.
Onu gittim onu verdim onu verdim.
Ya bunu nereden getirdin bu böyle manyak?
Bu abi bir arkadaştan gelme ayı ya bu.
Maşallah ya. Arkadaşlar ayı ya. Bakın.
Hemen lan. Biraz bu.
Bu daha büyür değil mi?
Ya. Daha kaç ay abi?
Abi bu nasıl şey ya?
12. aya bir ay, 12. ayın sonunda bir yaşında olacak.
Maşallah maşallah. Abi buna köpek dayanmaz ya.
Vallahi bilmiyorum ha.
Vallahi.
Kuşçu muşçu geldi mi yer adam burada.
Aynen.
Hırsız mırsız.
Aynen. Aynen. Evet arkadaşlar birinci bölümü kapatıyorum. Böyle biraz sohbet ettik. Kuşlarımızı gösterdik. İşte köpeklerimiz var burada. Evet. Belçika'dan herkese saygı ve sevgilerimizi sunuyoruz. İkinci bölüme geçiyoruz. Selamünaleyküm. Ebeden ve daimen arkadaşlar.